Atam Tuğrul Bey'in arzusunu yerine getirmek isterim. Allah'ın izniyle benim hükümdarlığımda Türklerin vatan arayışı son bulacak.
İmparatorluğumuz büyük bir kaos içinde. Ordu dağılmış. Askerler başsız. Üstelik dinsiz Türkler imparatorluğumuz için büyük bir tehdit. Ve her geçen gün daha da güçleniyorlar.
Biliriz ki Rumlar kendi içlerinde zafiyetler yaşamakta. Bu bizim için büyük imkandır. Zamanla İslam'ın sancağını Rum illerinin içlerine kadar taşıyacağız.
Ve kaybettiğimiz kalelerimizi geri almak için kudretli bir erkeğin imparator olarak hem ülkenin hem de ordunun başına geçmesini doğru buluyorum.
Allah gazamızı mübarek eylesin. Amin. Yarından tezi yok. Orduları harekete geçireceğiz. Gayrı akacak kan damarda durmaz.
Sultanım, 150 bin kişi geliyorlar. Biz bütün Türkler toplansak 30 bin kişi edemeyiz.
Büyük zaferler de böyle kazanılır vezir.
Size karşı savaşan hangi din ve ırktan olursa olsun boynunda haç bile görseniz öldürmekten çekinmeyin. Tanrı'nın krallığında hepiniz için yer var. Dinin gerçek temsilcisi biziz. Tanrı hepinizi korusun.
Onların orduları ne kadar çok olursa olsun, biz ne kadar az olursak olalım, bu üzerimdeki beyaz kaftanım kefenim olsun ki damarlarımda akan kanın son damlasına kadar Yüce Allah için cihad edeceğim. Gün şehit olma günüdür.
Sultanım neyi düşünüyorsunuz?
Bu kadar Rum'u nereye gömeceğim diye düşünürüm Süleyman.
Bin yılın savaşına hazır mısınız? Malazgirt 1071.